Şimdi ikinci sayfayı okuyacağız. Bu sayfada dikkat etmemiz gereken şey harflerin kalın mı ince mi oldukları. Bu çok önemli. Şuraya yazalım. Kalın harfleri kırmızıyla gösterelim. Yedi tane kalın harfimiz var. H, Sat, Bat, Ta, Za, Gayn, Kaf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bir tane özel harfimiz var. Hem ince hem kalın okunabilen. Ra harfi. Özel bir harf. Şöyle çizelim. Kalın okunduğu, ince okunduğu, kalın okunduğu. Tek özel harfimiz bu. Bir de şapkalı dediğimiz A sesinin inceltilmiş haliyle okunan, şöyle şapka koyalım üzerlerine. H ve Ayn harfimiz var. Geri kalan bütün harflerimiz ince harfler. Şimdi okuyalım. Okurkenki yapılan hatalardan birisi E, I, Ü diye uzatarak okumak. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. E, I, Ü, B, B, B. Ü sesi Arapçada tam olarak yok. İnce harflerde Ü sesiyle başlasak dahi hafif U'ya doğru döner zaten ses. Ü dediğimiz zaman Ü ile U arası bir ses çıkartacaksınız. T, T, Tü, dil dışarıya peltek, F, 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 dil şımarık, C, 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 H, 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 boğazın tam ortası, H, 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 Hi, Hu değil, ağızdan değil, boğazdan. H, H, H. Hırlatarak okuyacağız. Boğazın en üst katı. H, H, Hu, H, H, Hu.
D, Di, Dü, D, Di, Dü. Dilimiz dışarıda, peltek. Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru. Ramazan, Rize, Rukiye. Ramazan Rize'ye gitmiş, Rukiye'yi almış gelmiş. Bunu böyle kodlayın. R yanlış. R söylenmez. Ra, Ri, Rize, R söylenmez. Ru, Rü söylenmez. Rü, Rukiye diyemezsiniz. Rukiye, Ru, Ra, Ri, Ru. Keskin Z sesi vereceğiz. Arı sesi. Z, Z, Zü, Z, Z, Zü, S, Si, Sü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü. Ne yaptık? Ş sesi veriyoruz. Ş, Şi, Şü, Sa, Sı, Su, Sa, Sı, Su. Dil yana, Va, Vı, Lu, Va, Vı, Lu, Da, Dı, Du, Da, Dı, Du. Dil yukarı. Va, Vı, Lu, Va, Vı, Lu. Dil, boğaz harfi ortada, boğazımızın ortasından. A, I, U, A, I, U. Boğazın en üst katı. G, G, U, G, G, U, F. Alt dudağı ısırıyoruz. Fi, F, F, Fi, F, F, Fi, F. Yanlış. Sadece harfin uzatılmadan şekli söylenecek.
K, I, U, K, I, U, K, K, Q, K, K, Q, L, Li, Lü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, M, Mi, Mü dudak harflerinden N, Ni, Nü, Ne, Ni, Nü dudaklar öne V, Vi, Vü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, H, Hi, Hü boğazın en altından Y, Y, Yü, Y, Y, Yü. Şimdi tekrar okuyalım. E, I, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, S, S, Sü, C, C, Cü, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Dü, Z, Z, Zü, R, R, Ru, Z, Z, Zü, S, S, Sü, Ş, Ş, Şü, S, S, Su, L, L, Zu, D, T, Du, L, L, Lu, A, I, U, G, G, Gu, F, F, Fü, K, K, Ku, K, K, Kü, L, L, Lü, M, M, Mü, N, N, Nü, V, V, Vü, H, H, Hü, Y, Y, Yü. Şimdi bir kere daha anlatalım. Elif boğazın en altından. E, I, Ü, B dudak harfi. B, B, Bü. T'de keskin yapacağız. T sesi vereceğiz. T, T, Tü. Peltek S. Dilimiz dışarıda. S, S, Sü.
Şımarık okuyacağız. Dilimizi kaldırıyoruz. C, C, C. Boğazın tam ortası. H sesi ama ağzımızdan değil boğazımızdan çıkartacağız. Ha, hi, hu. Boğazın en üstü. Hırlatarak söyleyeceğiz. Ha, hi, hu. İnce bir harf yine. De, di, dü. Dilimiz dışarıda. Z, zi, zü. Dilimiz serbest. Ra, ri, ru. Keskin. Arı sesi. Ze, zi, zü. Yılan sesi. Sesi, sü. Şelale sesi. Şeşi, şü. Ağzımızı doldurarak okuyoruz. Sası, su. Sası, su. Sası, su. Dil yana. Vazı, zu. Da harfi kalın ve tok. Da, di, du. Dil yukarı. Vazı, zu. Boğazın tam ortası. A, I, U. Boğazın en üstü. G, G, gu. G, G, gu. Alt dudak ısırılarak. Fe, fi, fü. Boğazın tam ortası ama boğaz harfi değil bu. Boğazın tam deliği, boğazla ağzın birleştiği nokta. G, G, gu. Ke, ki, kü. K, k. Küçük dil. Ke, ki, kü. Lelilü. Memimü. Neninü. Dudaklar öne, dudak harfi M ve vav. M, ve, vi, vü. Boğazın en altı. He, hi, hü. Ye, yi, yü.